Ya benim de biraz senin saçların gözümü yordu ama.
Ederim yine de sağ olun, ben sevdim.
Ya sabahtan beri elliyorsun zaten.
Çok uzun. Gerçekten bayağı uzun saçların.
Benim boyumdan uzun saçları var
Evet.
Evet,
yani.
Yani burada
Evet,
kesinlikle.
Evet.
dördümüze
saçlarım uzun. Yani
Yani
çıkar.
pencereden
yetecek hem de artacak saç var şu anda.
pencereden sarkıtsam aşağıdan tutarsın yani.
Şöyle. Yani resmen.
Aslında bak buradan sarkıtabiliriz. Sen sarkıtırsın.
Yani sarkıtsam tutabilirsin.
Bir de şey sanki, bu da zor açılıyormuş bak.
Evet.
Saçlarımı da gören herkes çok zaten konuşuyor. Bugün de çok taktılar saçıma yani anlamadım. Niye bu kadar sorun oldu?
Şöyle yardımcı olayım ben.
Ben bozmak da istemiyorum şimdi.
Ya sorun değil, toparlarız.
Ciddi değilsin değil mi Tuğçe?
Deneyelim, denesin.
Yani bence deneyebiliriz.
Deneyelim.
Şimdi çok iddia etti çünkü hani
Evet,
Yani
balkondan sarkıtsam.
fazlasıyla uzun ve çok övünüyor, çok seviyor saçlarını.
Bu arada ya burası da nereye bakıyor? Aslında bak saçın kadar da var burası.
birinci kattayız zaten, deneyelim.
<clears throat> Bir de böyle çıkınca şey de fark ettim. Bu arada gerçekten buradan değebilir miyim acaba? Senin saçlarına çok merak ettim. Sen bir saçlarını uzat, ben bir aşağıdan çekmeye çalış artık ne yaparsan.
Tamam, deneyelim.
En azından bir bakarım, ölçmüş oluruz.
Uzatacak mısın?
Metremi unuttum çünkü ben.
Evet, uzatacağım.
Tamam. Tamam.
Bir buçuk metre var çünkü.
Tamam, inan ben ikna oldum. Bir uzat da daha çok ikna olalım.
Evet, hadi uzat. Bence de uzat bir sen.
Kızlar uzatacağım ama sizce de yetişir mi?
E, uzat yani görelim.
Ne diyorsunuz?
Bir uzat.
Yani ben olasılık vermiyorum.
Yani bir uzat görelim.
Bir deneyelim o zaman.
Evet, bir uzat görelim.
Dene. Düşme, dikkat et de.
Tuğçe burada mısın? Yok tamam. Bence yetişirsin.
Yani yaptığınız şeye bakın. Yani buradan saç uzatmak da ne arkadaşım? Gerçekten çok saçma bir şey.
Heyecan arıyor.
Yani birinci kattan saç uzatıyoruz yani. Çok, çok.
Saçıyla hava atacağım diye
Gökçe de kendini rapunzel sanıyor. Bu havalar niye acaba? Anlamadım.
Bakalım senin dediğin gibi mi olacak? Beni de buraya kadar indirdin. Saçını uzatacaksın. Nasıl çıkacağım anlamadım.
Geldin mi Tuğçe?
Ya geldim de boşa geldim yani. Beni niye buraya indirdin anlamadım.
Hayır, bak bakalım.
Tamam saçlarını uzat, en azından bir boyunu görelim saçının. Boşuna inmiş olmayayım ben de buraya kadar.
Bak uzanıyor bence. Biraz yetiş, zıpla.
Tamam nasıl zıplayayım buradan?
Zıpla.
Bak orada yol var. Niye ben senin saçlarından tırmanıyorum ki anlamadım.
Ama değebilirsin bence.
Senin saçın öyle kalsın. Uzunluğunu beğendim ben. En azından borudan uzun. Ben buradan devam edeyim. Evde devam edelim.
Tamam, teşekkürler.
Tamam.
bütün gün saçlarından bahsetti. Sadece saç onda var sanki.
Yani nasıl uzattım ama?
Yani
Neyse Tuğçe gelsin de bir baksın bakalım
Yetişti mi Tuğçe,
Gerçekten,
yetişti mi?
nasıldı?
gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum. Hiç değmedi aşağı indiğime de. Yani çok da çekemezmiş
Boşuna yoruldun.
Yok
benim.
E, neyse ikna oldun mu bari?
bence.
Saçları uzun, tamam.
Ama parmak
Ben değil. Sen ikna
İkna oldun mu?
uçları
oldun mu?
O mutlu oldu,
birazcık değdi bence.
O olmadı.
<laughs>
sorun yok.
O çok olmadı.
Tamam. İkna olduysak sorun yok.
Ama yine de güzel saçlar.
altı yıllık evliyim demiştiniz.
Hı hı hı.
Ben de şimdi e, beyaz eşyalarınızın fiyatını merak ediyorum.
Şöyle yani altı yıl önce alınmıştı.
altı yıl önce ne kadardı?
Çamaşır makinem, bulaşık makinem, e, bir de buzdolabım tahminimce sekiz bin beş yüz lira falandı.
Oo, çok iyiymiş.
Ankastreniz
Tabii altı yıl
iyiymiş.
peki? O da çok hoş duruyor.
önce alındı. Ya bunları yeni aldım. Bunlar zaten ben bu evde daha bir yıldır oturuyorum.
Üçü mü birlikte?
Bunu biliyorsunuz, söylemiştim.
Hı.
Bir yıl oldu.
Ya daha yeniler. İşte bunları da o zaman aldığımda sekiz bin küsür liraydı. Bu takım üç, üçlü, üçlü.
Üçü mü?
Avizenizi de çok merak ediyorum. Çok gösterişli duruyor. Fiyatı nedir?
Teşekkür ederim. Avizem de sekiz yüz liraydı.
Benim dikkatimi çeken musluğunuzun fiyatını öğrenmek istiyorum.
Tamam, o da bin iki yüz liraydı. Fiyatı da çok iyi.
Oo.
Bence çok iyi.
Yani fiyatlar uygun genel olarak.
Bence çok iyi yani şu anki
Genel olarak uygun bence
Bu
piyasaya göre çok iyi.
de.
dolapları siz mi yaptırdınız? Var mıydı? Onu merak ediyorum.
Tabii tabii dolapları, bu evi biz prizlere kadar baştan aşağı sıfırladık. Bu ev tamamen benim zevkim. Yani istediğim prizlere kadar ben seçerek yaptım. Yani her şey benim zevkime ait.
Prizler de gold olsaymış keşke.
Prizler mi? İşte bakalım onlara da bir yatak odama gidelim. Oradaki prizler de gold muymuş? Görelim. Buyurun gidelim.
Bakalım.
Gidelim yatak odasını da görelim o zaman.
Tamam.